Arkadaşlar yeni bir Hunger Games videosuyla karşınızdayım. Ben Batuhan.
Ben Ömer.
Ömer, bu haritada üçüncü olmuştum ben.
Aynen.
Bu sefer ben nereye gittiğimi
Bu sefer ben sana kazık attım. Değil mi?
ne zaman ha, o video çekmiyorken.
Videodan önce.
Evet.
Hem de bugün.
Ama yapmak yokken videoda.
Hı hı.
Ama başlıyor.
Arkadaşlar P V P'de birbirimizi öldürmeyeceğiz.
E, şey yapacağım.
Hazırlandığımız zaman da.
Aynen. O zaman kapışma gelir.
Demir balta çıktı iki dakikada lan.
Bana çok güzel bir şey çıkacak. Onu biliyorum.
Aa çok güzel bir şey.
Aa!
Oğlum gitme ya.
Şaka mısın ya?
Adam daha nereye gitmiş evinde.
Taş kılıcım var. Bir de şeyim, deri bot. Ama ya, bu yapılacak şey mi bana? Öbüründe hani ne?
Geldim. Adam geldi. Adam geldi. Bırak onu. Bırak onu.
Hani?
Bırak onu.
Ha tamam. Lan arka kaçalım gel ya. Takip et.
Bırak onu. Bırak onu. Bırak.
Öldüreceğim onu. Öldü.
Oo.
Vereyim mi? Şey, ha var mı?
Yok yok. Demir balta. Gel.
Gel şurayı biliyorum. Ben bu haritayı süper biliyorum.
Ben sanki hiç bilmiyorum.
Sen şuradakine git, öbürüne git. Ben şu ileridekine gideceğim, sen diğerine.
Ha tamam. Seni adam takip ediyor.
Ne?
Seni korumam lazım.
Demir baltam var.
Demir pantolonum var.
Kimin?
Benim.
Ha tamam.
Seni koruyacağım. Seni koruyacağım. Ben sensiz yapamam.
Bence de.
Sen nereye gittin?
Ben
Batuhan gidemezsin. Seni adam takip ediyordu bak.
tamam. Ama etmiyor artık. Hele bir gelsin, demir baltamla var, öldürürüm. Burada sanki bir şey var. Hmm, boş boşuna yapmaz bu adam bunu. Bir şey var. Oha. Ne oldu lan? Bir an harita gitti ha Ömer. Ömer bunu alacağız Ömer. Çok.
Saatler bende doğru yükleniyor yani.
E, bende de biraz öyle oluyor. Ben bir yer bulmuştum ama oraya yine gidemiyorum. Tam gerizekalı nereye gidiyor? Lan yapıştım.
Ben YouTube yazan bir yer bulmuştum.
Ha evet. Ama videoda, videoda mıydık? Değildik galiba.
Değil mi?
Büyük ihtimal değildik.
Galiba.
Bu şey baktın mı? Evet baktırmış.
Neredesin ya?
Şuradakine. Ben şu an sandık arıyorum dermişim.
Ortada mısın?
Hayır. Bıraktığım, ayrıldığımız yer var ya, orayı hatırlıyor musun?
Ortaya gel.
Ortaya tamam. Gidiyorum.
Aa dur, burası tuzak.
Ne tutar oğlum?
Az kalsın yakalanıyordum.
Lan sen şu musun? Zıplıyor musun? Zıpla. Ha gel gel. Gel aşağıdayım bak.
Oo!
Gel. O.
Selamun aleyküm bana.
Aha. Buna kimse baktı mı?
Ben.
Bakmış. Lapis lazuli var. Ben şey büyü basacağım.
Adam var. Gel keselim. Dal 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 dal. Adam büyülü. Öleceğim.
Ben de demir set.
Ya çabuk hızlı. Lan Ömer.
Geliyorum.
Ben senin yanına geliyorum. Ömer koru beni.
Sen bana bak, demirleniyorum.
Gördüm. Gördüm.
Demirleniyorum.
Adam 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 geldi geldi. Dal şuna. Ha, adam tam kovala.
Nerede?
Ar takip et.
Ah gördüm. Ah.
Gel gel. Dal. Seni gördü kaçıyor. Lan bak abimi çağırdı.
Aynen.
Ne oldu?
Gel lan buraya.
Artistliğin kime? Lan bende çarklar yüklenmedi.
Ben o muhabbetiyim. Gel lan. Gel. Bir tane vurdum. Hadi be.
Ben hiç vuramıyorum. Dudut. Dudut dudut.
Adam yere düştü.
Lan atlayam. <laughs>
<laughs> Atlayamıyordu.
Cama. Dı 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 yaptım, camı çarptım. Lan öldüreceğiz.
Gel lan bak kaçıyor. Gel gel gel.
Tamam aynen biz büyü basalım.
Acıktım acıktım.
Gel. Ben de acıktım ya. Ama benim çok yemeğim yok dermişim.
Orada.
Gel boş ver şu.
Gel buraya gel buraya gel buraya.
Gel gel ortadan gel, büyük büyü basalım. Benim bir sürü lapisim var. Veririm yoksa seni sana. Bak.
Yok ben şu adamın peşindeyim.
Tamam ben ortadayım.
O adam bitecek.
İşim bitince gel ha ortaya. Bak üstündekileri bana ver, tamam mı? Demir pantolonu falan varsa. Dur ben sandığa niye bakıyorum ya? Sandık bıraktılar mı? Dudut.
Sandık. İğrenç şeyler. Uuu yemek baby. Bebeğim.
Buraya. Ne bu? Atak. Yok efendim.
O adam saldır. Aa tek kaldım. O yüzden bana saldırmaya başladı. Tek kaldığım için.
Nasıl tek kaldın? Ya arkadaşlar bu bende donuyor bir de.
Lan adam beni tuzağa soktu. Lanet olası.
Hı, tamam ya.
Vaa tuzaklıymış o.
Bu ne iş? Sen... Oo ben iyiyim. Gerçi ben niye sadece buna bastım? Gerçi basacak bir şeyim yok. Zırhım mı var?
Gel lan buraya. Ben hala adamın peşindeyim.
Öf.
Söyleyeyim ben sana.
Abartma. Bunlar refillendi mi lan?
Hakikaten lan.
Oo bunlar refillenmiş galiba. Çünkü hiçbir boş değil. Oo refillenmiş ve ben ortadayım. Süperim. Elmas kılıç bile yapabilirim.
Lan örümcek ağa takıldım. Lanet olası.
Oo. O kadar oluyorum ama hiç çok güzel bir şey de çıkmıyor.
Aa adam bana fake attı.
Demir baltam var. Üç.
Aha adamı kaybettim ben.
Gel ortaya gel ya.
Neresiydi?
Bul işte. Gelişelim.
Tamam.
Ben zincir zincirim falan var, iyiyim şu an yani. Ama
Ben hala demirim.
tam demir ya.
Baksana oğlum. Pantolonumla kaskım demir.
Tamam. Ben, benim lapise ihtiyacım var. Protection. Protection şey miydi lan? Ya hayır. Protection ateş şeyiydi galiba, koruması. Galiba.
Sen oyunu niye Türkçe yapmadın ya oyunu?
Ben ne?
Oyun seni bekliyor Türkçe yap diye. Falan falan.
Ben şunu mobilde oynamayacağım artık.
Açlıktan gebereceğim lan.
Benim bir sürü yemeğim var.
Ortayı bir bulsam zaten.
Oğlum bul işte, lapis lazulim var mı?
İki sandık bir arada.
Ha? Onda belki ikisinde de elmas vardır.
İki sandık bir arada.
Ben öyle bir sandık buldum. Ama o değildir büyük ihtimalle. Şurada bir sandık var. Ee, burada bir sandık var. Şurada bir sandık var. Her yerde bir sandık var. Hop. Oo, süper gizli. Ama hiçbir şey yok. Lapis varmış. Yes, lapis. Lazuli.
Abi sandık açılmıyor lan.
Belki bana da oldu.
Kapılar yüzünden.
O neyler yüzünden?
Kapılar var.
Ben büyüleniyorum ha.
Çit kapısı yüzünden açılmıyor. Aha, açma yolu. Ve demir pantolon sana verebilirim.
Hadi çabuk hızlı gel ortaya, koş koş. Ya.
Hayda bir şey çıkmadı lan.
Deep Strike ne ya? Oğlum hızlı ya, ortaya gel.
Neresi?
Heh. Adama bak ya.
Nerede?
Bak şeyde öldü.
Sana demir pantolon verebilirim.
Ya işte hızlı gel. Benim her...
Neresi? Neresi?
Tövbe tövbe. Ben ortada bekliyorum, gelirsin. Sen gelene kadar geç. Ha! Ya düştüm. Ha, çok bir şey olmadı. Lan sen şuradaydın galiba kapı. Sen otobüsten mi indin?
Hayır.
Akbilim bitti. <laughs> Aa, sandık buldum. Sandık buldum. Hiçbir şey çıkmadı. Şunu giymez. Yarı deri yaş, yarı deri, yarı şey. Hmm, neydi adı ya?
Oo sen ben.
Oha!
Aha başlıyor. Lan çabuk yemek ye.
Deathmatch. Ulan.
Yes. Dur abi. Tamam o adam intihar etti.
Şunu öldür.
Aynen.
Aa, pardon sana vurdum. Şunu öldürdüm. Öldürdüm mü? Öldürmek üzereyim. Öldür. Bekle.
Aferin.
Bekle.
Al sen şunu. Tamam mı?
Ne?
Al sen şunu.
Kanka bir dakika bir dakika.
Ondan çıktım lan yanlışlıkla.
Ne?
Sana demir pantolon attım.
Ha.
Hı.
Tamam.
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Oldu.
Nasıl?
Öldürme.
<laughs> Hayır.
Hayır. Bakayım ne oluyor sende? Aa oyun bitti.
Gerçek ya, oyundan attı beni. Oyundan.
Yok sen kazandın.
Gerçek oyundan at. Öldürmedim ki. Videoda bakarsın. Öldürmedim. Bakarsın videoda.
Yok oğlum, ben, ben yanlışlıkla çıktım ya oyundan. Belki sen kazanmışsın.
Aa. Ha, o yüzden mi?
Bilmem.
Belki olur öyle. Arkadaşlar yani öldürmedim, siz de gördünüz. Kaç dakika? dokuz dakika olmuş. Bir tur daha çevirelim mi? Ha?
Ben yaparsam.
Videoyu bitirelim mi?
Hı hı. Bir tur daha.
dokuz, on dakika olmuş. Hadi hızlı.
Tamam. Galiba sen kazandın kesin.
E, ben kazandım galiba. Evet.
Ama lag bizim.
Ama acaba kapışmada kim kazanacak? Çok merak ediyordum ha.
Aynen. Tabii.
beş dakikamız kaldı. Hemen o oynayacağım.
Yok yok yok.
Gir.
Hı.
Hızlı Hunger Games'e gir.
Yok yok, bu kadar, bu, bu, bu videodan bu kadar yeter.
Bu kadar mı olsun?
Hı hı.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben beğendiğinizi yani ben beğendim. İyi oldu bence. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada da suya düştüm.
Seni görüyorum.